Muğla'nın Fethiye ilçesinde aynı yerde yaklaşık bir saat arayla yaşanan iki kazada iki kişi yaşamını yitirdi, biri ağır, üç kişi yaralandı. Recep Dönmez'in kullandığı kırk sekiz J Z altı yüz otuz beş plakalı motosiklet, Şehit Cengiz Topçu Caddesi'ndeki yedi yüz otuz yedinci Sokak Kavşağı'nda Ümit Yapıcı yönetimindeki sıfır altı D T G yüz altmış dört plakalı otomobille çarpıştı. Kazada yaralanan Dönmez'le motosikletteki Mehmet Beyazıt Alkaya ilçedeki hastanelere kaldırıldı. Alkaya tedavi gördüğü özel hastanede müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Kazadan yaklaşık bir saat sonra aynı kavşakta Senai Maral yönetimindeki kırk sekiz A J E yedi yüz üç plakalı kamyonetle Yusuf Uğur'un kullandığı kırk sekiz A I C yüz kırk altı plakalı motosiklet çarpıştı. Kazada yaralanan sürücülerle motosikletteki Ege Ergün'ün sağlık ekibince ilçedeki hastanelerde tedaviye alındı. Uğur kaldırıldığı hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ergin'in ise hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Öte yandan otomobil ve kamyonet sürücülerinin gözaltına alındığı bildirildi.